Bir Risale-i Nur e, hareketinin, bir hizbinin önemli bir ele, insanı, bir profesördü kendisi, arkadaşımızdı. E, bir gün onunla konuşurken dedim ki arkadaşlarımıza neden hiç Kur'an okutmuyoruz bak. Hep Risale, hep Risale, hep Risale. Açıp açıp. Hocam ben bir kere okudum dedi. Bana çok kuru geldi. Yani mealini okumuş Kur'an'ın. Bu arkadaş Kur'an'ın kendisine kuru geldiğini söylüyor. Bak bu kötü niyetle söylenmiş bir şey değil. İçindekini aynen deşifre etti. Ama şu iç düştüğü felaketin e, büyüklüğünü anlayabiliyor musunuz?
İşte Kur'an'a rağmen Risale'yi tercih etmek ve bu bana kuru geliyor demek.
Kur'an geliyor. Kuru geliyor diyor.
Hocam bu ilk başta masumdur. Evet dediğiniz gibi ama sonra kemikleşiyor. Hiç Kur'an-ı Kerim okumamaya dönüşüyor.
Tabii sonradan hatta ha, ölülerine e, Risale-i Nur oku, okuduklarını biz biliyoruz. Hani Kur'an okunur mu? Kur'an da okunmaz. Ölüyor ama şimdi e, ölünün arkasından Risale okudu. İşte Osman Demirci'nin vefatında Erzurum babamın arkadaşıydı benim. Hem de bugünün Cumhurbaşkanı olan Sayın Başbakan, şeyin o zamanın Başbakanı Tayyip Bey'in de iştirak ettiği bir cenaze namazıydı. Burada Risale-i Nur okudular mezarın başında.